Sizin gözünüz bizim gözümüzdür sloganıyla hareket eden West Eye yani Batı Göz'e gidiyoruz şimdi de.
Batı Göz Hastanesi'ndeki yolculuğumuz bu haftada devam ediyor. Geçtiğimiz programımızda önemli açıklamalarda bulunan Batı Göz Hastaneleri Irak Sorumlu Müdürü Nurettin Zeren'le yeniden birlikteyiz.
Sevgili seyirciler, Batı Göz Hastanesi'ndeki yolculuğumuz devam ediyor. Şimdi Nurettin Bey ile buraya geliş hikayelerini bir kez daha irdelemek istiyoruz. Çünkü önemli bir detay var burada.
İlk olarak İzmir'de hizmet veren Batı Göz Hastanesi'nin hikayesini dinliyoruz Nurettin Bey'den.
Batı Göz'ün İzmir'deki hikayesi nasıl başladı?
Batı Göz'ün çok değerli kurucularından Ahmet Söyler Bey'in fikir ve düşünceleriyle Irak'a gelebildik. Ahmet Bey'in güçlü iradesi ve fikirleri gücümüze güç katmıştır. Kendisiyle başladı bu öykü. Kısa sürede çok başarı elde ederek yolumuza devam ediyoruz. Üstün kadromuz ve ileri teknolojimizin ile başarı yolunda yürüyeceğimiz en iyi hizmet verebilmek adına buradayız. Sürekli gelişen teknolojimiz ile Ahmet Bey gibi değerli insanlarla gücümüze güç katmaya devam edecektir.
Anlaşılan Irak'ta güvenlik sağlandıkça her yerde Batı Göz Hastanesi görmek mümkün olacak.
Kesinlikle aynen öyle. Tüm Irak'ta, Irak'ın her bölgesinde hastane açmayı düşünüyoruz.
Bundan sonraki hedef nedir?
Buradaki hedefimiz Süleymaniye başladı önümüzdeki ay.
Evet.
2013'ün sonunda Duhok, güney tarafına da yaymayı düşünüyoruz. Oralarda güvenlik sağlandıkça tüm Irak'ın her tarafına yaymaya başlayacağız.
Erbil'de sağlık sektöründe çok önemli bir hizmet veren Batı Göz Hastanelerinin kurucuları Ahmet ve Mehmet Söyler'e de teşekkür etmeden geçemiyoruz.
Buradaki her taraf neresine baktığımızda Ahmet Bey'in bizim Mehmet ile verdiğimiz emeği görebiliyoruz burada ki bununla da gurur duyuyoruz.
Evet. O zaman biz de buradan bir kez daha Erbil halkı adına Ahmet Söyler ve Mehmet Söyler beyefendilere teşekkür ederim, değil mi?
Teşekkürlerimizi sunuyoruz kesinlikle. Sağ olun, var olun.
Peki o zaman bir ay sonra Süleymaniye'deki açılışta Batı Göz'ün yeni hastanesinde görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler, ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Nurettin Zeren'le yaptığımız söyleşi sonrası Erbil Batı Göz Hastanesi'nde 1,5 yıldır görev yapan Doktor Volkan Dayanır'ın yanındayız şimdi de.
Efendim merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Türkiye'den gelen doktorlarımızdansınız değil mi efendim?
Evet, kesinlikle ben de diğer arkadaşlar gibi Türkiye'den gelen doktorlardan biriyim.
Batı Göz West Eye'de çalışmaya başladınız. Acaba bir yıl önce geldiğinizde nasıl bir ortam hayal ediyordunuz ve neyle karşılaştınız?
Buraya gelmeden önce daha önce hastaneye bakmak için gelmiştim zaten. Hastanenin fiziki şartları olsun, teknik donanımı olsun çok beğendim. Hatta Türkiye'deki birçok hastaneden daha iyi olduğunu, iyi kurgulandığını, Ve iyi bir teknik ekibinin olduğunu gördüm. Bunun üzerine burada çalışabileceğim kanaatine vardım ve o şekilde geldim.
Hastanenin verdiği hizmetten dolayı vatandaş hayli memnun anlaşılan.
Ben ilginin çok yoğun olduğunu düşünüyorum doğrusu. Burada iyi ve kaliteli bir hizmet de veriliyor. İlgi bununla da alakalı.
Kesinlikle.
Tabii bu yayılıyor insanlar arasında. En iyi gazete Dedikodu Gazetesi biliyorsunuz. Kulaktan kulağa yayıldıkça çok uzaklardan 400-500 kilometre, 600 kilometre ötelerden hastaların geldiğini ben kendim gördüm.
Kesinlikle. Hı hı.
Dolayısıyla diyebiliriz ki rahatlıkla hastalar burayı kabul etmiş durumdalar ve hizmetten, kaliteli hizmetten memnunlar ki insanlar buralara kadar gelip hizmet almak istiyorlar. Gerek ameliyathanesi olsun, gerek cerrahi malzemeler olsun, makina ekipmanlar olsun, son teknoloji cihazlar burada mevcut. Hatta ameliyathanede video sistemimiz bile var ki geçen yıl ilk kez Erbil'deki ilk canlı cerrahiyi de hastanenin imkanlarını kullanarak bu hastanede yapabildik.
Ameliyat sonrasında kontrollerin çok önemli olduğunu vurguluyor Doktor Volkan Dayanır.
Ameliyatlardan sonra kontroller gerekiyor. Ameliyat her yerde yapılır ama önemli olan kontroller, bir problem çıktığında, ki genelde çıkmıyor ama bir problem çıktığında onunla ilgilenmek gerekir. Bizim burada yapıyor olmamız tabii insanlara büyük bir avantaj sağlıyor. Buradan Türkiye'ye gitmek şüphesiz uçakla olan bir şey. Bu da külfetli bir şey. Basit bir katarakt ameliyatından sonra bile hastaları bir ay takip ediyoruz. Bunu uzaktan yapmaları oldukça güç. Bu yüzden de insanlar buraya tercih ediyorlar dediğiniz nedenlerden dolayı diye tahmin ediyorum, ekonomik nedenlerden dolayı. Dolayısıyla çok büyük bir hizmet bu. Burada büyük bir de ihtiyaç. Hasta çok, doktor sayısı az, kaliteli eleman sayısı az. Dolayısıyla bu hastanenin burada büyük bir açığı kapattığını ben doğrusu düşünüyorum.
Hastane personelinin iyi eğitimli bir kadrodan oluştuğunu söyleyen Volkan Dayanır, gözlerinizi bize emanet edebilirsiniz diyor.
Buradaki arkadaşlar son derece iyi eğitimli, Türkiye'nin iyi yerlerinden mezun olmuş, eğitim görmüş insanlar. Ve ameliyat sonuçlarımızın gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Türkiye'dekinden farklı değil. Buradaki insanlar gönül rahatlığıyla gözlerini bize emanet edebilirler, ediyorlar. Zaten onlar da memnun olmasalar gelmezler diye düşünüyorum.
Peki efendim, çok teşekkürler. Kolaylıklar diliyorum size.
Biz de teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Şimdi de hastanenin başhekimi Doktor Özcan Poyraz'ın yanındayız.
Efendim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler.
Doktor Özcan Poyraz aynı zamanda personelin eğitiminden sorumluymuş.
Buraya Diyarbakır Batıgöz'den geldim. Burada hem personelin eğitiminden hem de idari işlerden sorumluyum. Buraya ilk geldiğimizde kalifiye eleman bulmakta çok zorlanıyorduk. Buradaki arkadaşlarımızı Hastanenin bütün departmanlarında çalışacak şekilde hem eğitimlerini hem de cihazları nasıl kullanacağını, neler yapmaları gerektiğini hepsini bizzat ilgilenerek burayı 2,5 yıldır burada hizmet vermeye çalışıyoruz.
2,5 yıldır Batı Göz Hastanesi'nde görev yaptığını belirten Özcan Bey, insanların artık ameliyat için yurt dışına gitmelerine gerek kalmadı diyor.
Şu an buradaki hastanemiz gerçekten teknik olarak çok yüksek bir kapasiteye sahip. Göz olarak A'dan Z'ye bütün ameliyatları yapabilecek teknik ekipmanımız var. Hem personel olarak hem de cihaz olarak. O yüzden insanlar daha önceleri bu tür üst düzey ameliyatları yaptırmak için yurt dışına giderlerdi. Özellikle Türkiye, İran, Ürdün 2,5 yıldır bizim verdiğimiz hizmetle insanların artık bu tür ameliyatlar için yurt dışına gitmelerine gerek kalmadı.
Özellikle Türkiye değil mi?
Bu hizmeti biz burada kendilerine sağlıyoruz ve en yüksek teknolojiyle, en iyi cihazlarla bu hizmeti veriyoruz.
Hastanede ne tür operasyonlar yapılıyor diye soruyoruz Doktor Özcan Poyraz'a.
Her tür ameliyatı yapabiliyoruz. Çok özel ameliyat gerektiren, çok özel ekipman gerektiren cerrahileri de biz Türkiye destekli yapabiliyoruz. Hem Türkiye'den malzeme hem de hekim gelip burada o hizmeti sunabiliyoruz Batı Göz bünyesinde.
Özcan Poyraz'dan son olarak Erbil Batı Göz Hastanesi'nde kaç hekimin görev yaptığını öğrenmek istiyoruz.
Şu an burada 7 hekim olarak hizmet vermekteyiz. 7 hekim her gün buradayız. Haftanın 6 günü poliklinik hizmeti yapıyoruz. Bahsettiğim gibi yine Batı Göz grubundan da hekim arkadaşlarımız gelmekteler. Burada hizmet vermekteler.
Peki efendim, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgilerden dolayı. Kolaylıklar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkürler.
Biz de Avrupa Vizyon ekibi olarak Batı Göz Hastanesi kurucularına, hekimlerine, kısaca tüm personeline başarılar diliyoruz.